ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Avlonun lan serginin önünden oturaklı bir müşteri geldi. Buyurun, ey karpuz var. Will you ask him who is Mr. Adem here? Buyur, bana mı bir şey dediniz? Mr. Amerikan Başkonsolosluğundan. Adem Zengin adında birini arıyorum. Ne yapacaksınız Adem'e? Adem, Adem Bey'e Amerika'da vefat eden amcasından miras kalmış. Aa, aa. Ya Demek mirasa kondu! Amerika'da sahiden amcası varmış herifin, gördün mü? Adem'in mi amcası varmış? Ha. Adem oğlumuz, benim kiracım Mr. Yakınımız olur, anlat ona, benim yakınım! He says that Mr. Adem lives here. is it possible to see him? Adem beyi nerede bulabiliriz? Adem... Uh, ay aksi Dün Dün gece kovdum mi? desene, hacı baba! Ben mi kovdum? Tövbe tövbe! Kızımı istemeye gelmedi mi, şahitsiniz! <laughs> Ulan hacı, yatacak yerin yok senin! Şirkettedir, hesabını kesmeye gidecektir. Ben götürürüm sizi! Hoşt! Sen kim oluyorsun? O benim damadım sayılır! <laughs> Doların kokusunu aldın değil mi? Size zahmet olmazsa bizi oraya götürür müsün? Aman efendim, rica ederim. Zahmet ne demek, elbette. Amerika'ya hizmet bizim için büyük şereftir. Ayncı geliyor! Hep kolladık sala. şimdi biraz da o bizi kollasın. Tabii, değil Beni de götürün, göreyim aslan Adem'imi. Oh canım evladım, sevaptır! Selamün aleyküm Halil abi. Ulan neredesin? Aramadığımız yer kalmadı seni. Sabaha parkta ettim. Mahalleye gidemem. Şükran'ı gördün mü? Acı bir güzel sopa çekti. İyi de oldu. Önüne gelene fingir demesin. Bana bir kahve. Sayın müdürüm. Senin ne işin var lan burada? ...Lişiğimi keseceğim sayın müdürüm! Müdürüm deme bana! Hesabını kes, defol! <laughs> Uşağını kovuyor sanki! Koş, yalvar bari! Sayın müdürüm, affedin! Defol! Deli mi sen beni be? Evleneceğim! Başlatma oh. şimdi evliliğinden ha! Buyurun! Amanın, yandım! Gel yavrum, gel, kaçma, gel bir de alnından öpeyim seni, hımmmm! <laughs> Aa, işte benim sevgili damadım Adem bey! Ha, bak bu Mr. Saat, ha Amerika'dan miras getirdi. Ne oldu, Mr. Adem? Kim bu ya? Amerikan konsolosu! Dolar milyoneri oldun, Ademciğim! Tabii, bizi unutmasın artık, Ah canım evladım! Adem, Adem çok yaşa! Adem, Adem çok yaşa! Amerika çok yaşa! Amerika çok yaşa! Amerika çok yaşa. Adem, Adem, çok yaşa! Adem, Adem! Ne oluyor Allah aşkına? Adem'e Amerika'daki amcasından miras kalmış. Miras mı kalmış, ne kadar? Koskoca Amerikan konsolosu ayağına geldiğine göre hesap edin artık. O herif Amerikan konsolosu muydu? Ne iş yapardı bunun amcası? Madenci derdi de biz inanmazdık. Petrol mü yoksa? Altın mı, elmas mı, onun gibi bir şey. Ee, bu herif milyarder o zaman. Nerede oturuyor Adem bey? Bizim mahallede oturur. Güzel, gel benimle. Adem'i kovdunuz ya müdür bey. Kim kovdu? Ben mi? Şaka yaptım canım. Hı. ...Çabuk hemen Menem Bey'e telefon edin, yönetim kurulunu toplantıya çağırın. Bastır! Elmas madeni! Kavulun, kavulun, yol verin Adem Bey'e! olarak. Hafize teyzeni unutmazsın değil mi? Ha? Unutma. Hiç dikkat etmemiştim. Basbaya yakışıklıymış. Tebrik ederim Adem Bey. Ne zaman bey olduk muhtar? Türkiye'nin yetiştirdiği mümtaz insan milyoner Adem Bey'e muhtarınız olarak mahallemizin anahtarını vermekten şeref duyuyorum. Hey! Teşekkür ederim. Bu anahtar nereye açar? Manevi anahtar Ademciğim, kalbimizin anahtarı. Manevi evet. Arkadaşlar, bugünün mana ve önemi üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hapı yuttuk. Niye? Bu muhtarın lafı bitmez, sıkıştım altıma işe. Git işe. Yürüye geliyorsun canım. Yahu bırak oğlanı altına işleyecek. Altıma edeceğim ya. Gitmeyin, gitmeyin. Allah, Allah nazarlardan alan Allah Allah saklayın. Allah'ın kardeşimize kalan milyarlar. Ambargonun kalkması, bu musluğun açılması... Oh. Yani, ...musluğun yeniden akışı iktisadi hayatımıza büyük bir ferahlık getirecektir. <laughs> Tam fırsat! Götürelim! Beni bu işe karıştırmayın müdür bey! <laughs> Sayın müdürüm! Ademciğim! Canım kardeşim! Tebrikler elmasım! <laughs> Nereye? Şirkete! Kovuldum ya! Hangi hayvan kovdu seni? Sen kovdun ya sayın hayvan, şey müdürü. Ben mi? Şaka yaptım Ademciğim. Şaka evet. <laughs> Kalkın mahallesine bak. bakayım hele ne kişiymiş Arkadaşlar. bu. Bu mutlu olay. E, durun e, durun, sizler, durun. durun. Adem yok! Nerede bu olay ya? Siz o bakın. Oğlum! Sevgili de mi Adem?